Herkese merhaba gençler. Bugünkü videomuzda nasıl şöyle balanslı şeyler vardı. Bildiğiniz gibi eskiden şöyle ampuller, balanslı ampuller. Bunun bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim size. Başlamadan önce şöyle kameramızı ayarlayalım. Gençler, kameramızı ayarladık. Şimdi bir dakika, kameranın önüne bir şey gelmiş. Bakıyorum. Evet, tamam. Şimdi gençler, ilk başta bize lazım olan malzemeler. Oğlum git. Sinek. İlk başta bize lazım olan malzemeler, temel malzemeler: bir adet pense, yan keski de olabilir. Bir adet düz ve bir adet yıldız kontrol kalemi. Bunlar tornavida da olabilir. Bir adet elektrik bandı ya da klemens de kullanabilirsiniz. Şöyle ampulümüzün watt değerine göre bir adet trafo. Ben Adi Güzel marka bir trafo kullanıyorum. Zaten bu malzemeler de elimdeki çıkma. Ben bizim evde böyle eski spotlardan vardı tavan köşelerinde. Onları söküp yeni led spotla değiştirdim. Ondan kalma. Onun videosunu da çekemedim. Neyse. Şuna ben önceden kabloları takmıştım. Çünkü bunu takması çok zor gençler. Bunda klemens olmadığı için geçmeli ve bunlara kabloyu sokmak o kadar zor ki. Yani bir gün boyunca sırf bunu araştırmıştım nasıl sokuluyor falan. Videoda oluyor, ben deniyorum olmuyor, eski ya. O tam kablonun gireceği yerler şey olduğu için tam girmiyordu. Ben de videodan önce onu ayarladım. Ve şöyle iki tane kablo yaptım ona. Balans dedik. Şöyle de balansımızın watt değerine göre yine şöyle bir ampul. Ben Philips Master'ım kullanıyorum. Bir adet 220 kablosu. Şimdi ilk başta 220 kablomuzu alıyoruz. Soyalım bunu ucunu. Şuradan soysak yeterli olur. Yan keskiyle de soyabilirsiniz. Benim kablom kalın olduğu için biraz pensenin ucuyla da soyabiliyorum. Gördüğünüz gibi falçata falan da kullanabilirsiniz. Yanında var da üşendim açıkçası onu almaya. Dibimde. Şimdi faz kablomuzu, kahverengi kablomuzu soyuyoruz. Daha doğrusu kablomuzun uçlarını soyuyoruz. Orada çocuk boğazlıyorlar. Neyse, bu espriyi daha çok yapmayacağım. Evet, kahverengi faz kablomuzu kıvırdık ucunu ve şimdi kuşlara başladım. Şeyimize giriyoruz, balansımıza. Nereden girdiğimizin bir önemi var mı? Bakayım bir. İç balans.
Herhalde yok nereden girdiğimizin bir önemi. O yüzden şöyle söyleyeyim, balanslara faz girer faz çıkar. Aynı anahtarların yöntemi gibi. Faz girer gençler, faz çıkar. Yani sakın bu balanslara nötr girmeyin. Araya düğme de koyabilirdik. Ben gerek duymadım. Evet, sıkıyoruz klemensimizi vidasına. Yalama gençler bu klemens. Kırmıştım ben bunu çok fazla sıktığım için. En azından kabloyu tutuyor. Mavi kablo nötrümüzü az daha açalım. Tamam. Şimdi gençler fazımızı girdik. Faz nötr tabi burada fark etmiyor. Şeyde, lambanın duyunda. Duyuda fark etmiyor ama balansta fark edebilir. Onu bilmiyorum. Balans filtreliyor diye biliyorum elektriği. Şimdi balanslar yerine kondansatörler kullanıyorlar büyük ihtimalle. Tahminimce. Evet, lambamızdan gelen fazımızla balansımızın diğer ucundan çıkıyoruz. Çok basit dediğim gibi, demediğim gibi daha doğrusu. Çok basit yapması. Balansımıza bakın ne yaptık göstereyim hemen. Kamerada gözüküyor mu? Balansımıza fişimizden gelen fazımızı girdik. Fazımız çıkıp duyumuza girdik. Şimdi duyumuzun nötrüyle gelen nötrümüzü ek yapacağız birbirine. Böyle ben burada normal elektrikçi usulü buat eki yapmayı tercih ettim. Zaten videodan sonra sökeceğim. Kullanmayacağım bir şey olduğu için. Buat eki tarzında bir şey yapalım. Yoksa klemens de kullanabilirsiniz burada. Lehim de yapabilirsiniz. Makaron da kullanabilirsiniz. Makaron elimde var ama ben bantı daha sağlıklı buluyorum. Makaron lehimli işlerde genelde oluyor. Şöyle bildiğiniz buat ekini yaptık. Tornavidamızı pensimizi kaldırdık bantımızı. Şimdi gençler ampulümüzü takıyoruz yerine. Bunlar geçmelidir, böyle çekip çıkarılır. Yönü zaten klipsleri var. Çok bastırırsanız kırılabilir yanlış yönü takarsanız. Şurada hemen fişimize takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve bu pırpır etme nedeni gençler balanstan dolayı. Çarptım bunu. Pırpır etme nedeni gençler balanstan dolayı. Gördüğünüz gibi lambamız çok güzel bir şekilde yanıyor. Pırpır etmiyor normalde. Bu kameranın ISO ayarından dolayı öyle yapıyor. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoda biraz nostalji yaşadık eski ampullerle. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.